Merhaba değerli arkadaşlar. Canlıların sınıflandırmasını inceliyorduk. Şimdi anlatacağımız canlı grubumuz virüsler. Virüsler değerli arkadaşlar farklı şekillere, hatta farklı renklere, farklı yapılara sahip olabilmektedir. Bazı bilim adamları cansız, bazı bilim adamları ise virüsleri canlı olarak nitelendirmektedirler. Onlar o şekilde tartışsınlar. Biz şunu söyleyelim, virüsler hücresel yapıda değildir ve bundan dolayı arkadaşlar bir hücre olarak incelenmemektedir. Baktığımız zaman şurada gördüğümüz elektron mikroskobuna çekilmiş farklı virüs çeşitleri, gördüğünüz üzere şekilleri, renkleri birbirinden farklı olabilmektedir. Virüslerin özelliğine baktığımız zaman virüsler bütün canlıların sahip olduğu ortak özelliklerin birçoğuna sahip olmayan yapılardır. Dikkat ederseniz olmayan hücrelerdir demiyoruz, olmayan yapılardır diyoruz. Genel yapısını incelediğimiz zaman protein bir kılıf, bunun yanında genetik bir materyal, bu D N A olabileceği gibi R N A da olabilmektedir. Ama burada verilen virüsümüzde genetik materyal D N A'dır ve dolayısıyla genetik materyal virüslerde R N A veya D N A olabilmektedir. Dikkat edilmesi gereken D N A'nın ya da R N A'nın yalnızca tek bir çeşidinin virüslerde yer aldığıdır. Baktığımız zaman arkadaşlar burada da gördüğümüz gibi şekilleri birbirinden farklı olabilir, büyüklükleri birbirinden farklı olabilir. Büyüklükleri on ve dört yüz nanometre arasında değişmektedir. Nanometre değerli arkadaşlar milimetrenin bir milyonda biridir. Bunu da hatırlatalım. Virüslerin genel özelliklerine bakacak olduğumuz zaman hücresel yapı göstermediklerinden hücre yapısına sahip değil, bunu söylemiştik. Hücre zarı, sitoplazma ve organel içermezler. Protein kılıfı hücre zarı ile karıştırmamaya dikkat edelim. İçerisinde sitoplazma ve organel bulunmadığını da hatırlayalım. Metabolik enzimler üretecek sistemleri olmadığından dolayı virüsler zorunlu parazitlerdir. Yani ancak bir konak içerisinde, ancak canlı bir hücre içerisinde çoğalabileceklerdir. Tüm canlıların gerçekleştirebildiği temel metabolik olayları da gerçekleştiremezler. Bu nedenle beslenemez, protein sentezleyemez, A T P üretemez ve büyüyemezler. Ve bu canlılarda arkadaşlar R N A veya D N A olmak üzere tek bir nükleik asit çeşidi bulunmaktadır.
Genetik materyal olarak gruplandıracak olursak bir kısmı D N A virüsü, bir kısmı ise R N A virüsü olarak ayrılmaktadır. Gördüğümüz üzere yine burada şekiller birbirinden farklı olabilir. Yalnız dikkat edilmesi gereken ikisinin hiçbir zaman bir arada bulunmayacağıdır. Nükleik asit çeşitlerine göre D N A bulunduranlar D N A virüsleri, R N A içerenler ise R N A virüsleri olmak üzere isimlendirilmiştir. Bazı hayvansal virüsler, bakteriyofajlar D N A içermekte, bitkisel virüslerle bazı hayvansal virüsler ise genetik materyal olarak R N A içermektedirler. Bakterilere özel virüslere bakterileri yiyen anlamında bakteriyofaj ismi verilmektedir. Değerli arkadaşlar, bakteriyofajlar sadece bakterileri enfekte eden özel virüslerdir. Başka hiçbir hücre üzerinde etkili olamamaktadırlar. Yapılarında enzim olarak sadece konak hücrenin hücre zarını eriterek içeriye girmeye yarayacak olan sindirim enzimleri bulunabilir. Bu sayede konak hücre içine kalıtsal materyallerini bırakabilirler. Virüslerin en önemli özelliği hücre dışı ortamda kristalize bir duruma geliyor. Daha sonra canlı hücreler içerisine geldiği zaman tekrardan aktif hale gelebilmektedir. Bu şekilde herhangi bir hücre dışarıda kristalize olup daha sonra tekrardan aktif hale gelememekte. Bu özellik sadece virüslere aittir. Virüsler ancak belirli hücreler içinde çoğalabilmektedirler ve bunlar hücrelerle oldukça spesifik bir ilişki içindedirler. Bir virüs arkadaşlar herhangi bir hücrede değil, sadece kendisine has konak hücrede çoğalabilecektir. Burada gördüğümüz virüs bir karaciğer içerisinde, diğerine baktığımız ise üst solunum yollarında çoğalabilen virüslere aittir. Bunların herhangi bir şekilde yer değiştirilmesi sonucunda ilgili yerlerde çoğalamadıkları gözlenecektir. Bazı virüslerin sadece bir çeşit, bazılarının ise birden fazla konakçısı vardır. Örneğin insana baktığımız zaman sarı humma virüsü karaciğerde, AIDS virüsü T lenfosit hücrelerinde, çocuk felci ve kuduz virüsü ise beyin ve omurilikte yerleşebilmektedir. Kuduz virüsü hem insanlarda hem de hayvanlarda çoğalabilen virüs çeşitlerindendir. Virüsler konak hücrelerini bu hücrelerin dışındaki özgül proteinler, hücre konusunu hatırlayacaksınız, glikoproteinlerimiz buradan tanımaktadırlar. Burada hücre zarından bir kesit verilmiş, fosfolipid tabakası, Burada gördüklerimiz kahverengiyle gösteren proteinler ve bu proteinlere birleştirilmiş olan karbonhidrat molekülleri. Bunların isimleri glikoproteindi, bunu hatırlayalım. Ve virüslerin hücreleri tanımasında glikoprotein yapılar etkili olmaktadır. Baktığımız zaman virüsler farklı bölgelerde ve farklı canlılarda hastalığa yol açmaktadırlar. Virüsler bitki, hayvan ve insanlarda farklı hastalıkların ortaya çıkmasına neden olmaktadırlar. Günlük hayatta rastladığımız kaba kulak, grip, su çiçeği, çocuk felci, kızamık, kuduz ve sarı humma gibi hastalıkların hepsinin nedeni virüslerdir. Virüslerin enzim sistemleri olmadığı için hücre içi ortamda çoğaldıkları için antibiyotiklerden doğrudan etkilenmemektedirler. Çünkü günümüzde üretilen antibiyotikler hücre zarı, sitoplazma veya ribozomun alt birimleri üzerine etkili olmaktadır. Virüslere baktığımız zaman ise hücre zarından, ribozomdan, sitoplazmadan yoksun oldukları gözlenecektir. Peki virüsleri durdurmanın herhangi bir yolu yok mu? Var. Hücrelerde virüsleri etkisiz hale getirmek için üretilen maddelerin ismi interferondur. Burada bir bilgisayar modellemesi yardımıyla interferonların moleküler yapısı gösterilmiş. Peki bunlar endüstriyel boyutlarda üretilebilmekte midirler? Evet. Şurada da piyasada bulabileceğiniz virüslere karşı bir sentetik interferon örneği gözlenmektedir. Virüsler canlıdan canlıya aktarılabilirler. Bunun en iyi örneğini ilkokulda yaşamışsınızdır. Kızamık geçiren bir öğrencinin uzun bir süre karantina altına alındığı ve diğer öğrencilerin yanına alınmadığını hatırlayacağız. Virüsler bazı özellikleriyle canlı, bazı özellikleri ile de cansızlara benzetilmiştir bilim insanları tarafından. Bu özelliklerini inceleyelim. Virüslerin canlılara benzeyen, canlılık belirtisi gösteren özellikleri. Enzim bulundurma ve kullanma, nükleik asit, D N A veya R N A ve protein bulundurma, hücre içinde üreyebilme. Bunlar virüslerin canlılara benzeyen özellikleridir. Peki canlılardan ayıran ve cansızlara benzeyen özelliklerine baktığımız zaman hücre dışında kristalize olma, normal bir hücrede böyle bir şey gözlenmemekte. Enzim üretme mekanizmalarına sahip olmama, yani ribozomları A T P gibi yapısı yoktur. Sitoplazma ve organel bulundurmama, A T P üretme ve beslenme gibi temel metabolizma olaylarını gerçekleştirememe. Bir hücrede A T P üretilmemesi durumunda canlılığın da olmayacağı açıktır.
Bazı virüslerde ise kapsitlerini çevreleyen özel zarflar vardır. Bu zarflar konak hücrenin zarına ait fosfolipid ve proteinler ek olarak viral kaynaklı protein ve glikoproteinler içermektedirler. Virüslere baktığımız zaman virüslerin konağa girme ve çoğalma mekanizmaları arasında bazı farklılıklar gösterdiği gözlenmiştir. Bakteriyofajlar en iyi incelenmiş virüslerdir. Bakterileri hasta eden virüslerimiz. Bu çoğalma biçimleri iki bölümde incelenmiş. Bir tanesi litik döngü, diğeri lizogenik döngü olmak üzere. Konakçı hücrenin ölümüyle sonlanan çoğalma döngüsü litik döngü olarak isimlendirilmektedir. Şimdi litik döngüyü inceleyelim. Bir bakterimiz var, dışarıdan gelen virüsler var. İlk olarak baktığımız zaman virüslerin bakterinin hücre zarına tutunduğunu göreceğiz. Burada T iki virüsü verilmiş. T iki virüsü bir bakteriyofaj olduğu için kendisine ait konakçıya gelip tutunabilecektir. Başka herhangi bir hücre üzerinde etkili olmayacaktır. Daha sonra ise burada gördüğümüz virüsler tek çeşit enzimleri olan sindirim enzimi sayesinde hücre zarını eritmekte ve içeriye kalıtsal materyalini göndermektedir. Diğer protein kılıfı ve zar yapısı ise arkadaşlar dışarıda kalmaktadır. Hücre içine giren virüslere ait genetik materyal hücrenin D N A'sını etkileyerek hem kendisi için gerekli olan proteinleri üretmesini hem de genetik materyalin çoğaltılmasını sağlayacaktır. Burada gördüğümüz zaman şurada gördüklerimiz genetik materyali, D N A'sı ve protein kılıfları üretilmiş durumda gözlenmektedir. Daha sonra ise üretilen protein kılıflarının içine burada çoğaltılan genetik materyaller konulmakta, birleştirilmekte ve yeni virüsler meydana getirilmektedir. Hücre içinde bir süre sonra aşırı virüs çoğalması gerçekleşecek ve bunun sonucunda da hücre ve çeper bu baskıya dayanamayacak ve patlayacaktır. Bunun sonunda da üretilmiş yeni virüsler serbestçe dışarıya çıkacaktır. Lizogenik döngüye baktığımız zaman lizogenik döngüde virüs genomunun konakçıya zarar vermeden zarar vermeden çoğalmasını sağlayan olayları kapsamaktadır. Yani hücre ölmemekte ama virüs sayısı zamanla artacaktır.
Bu şekilde çoğalabilen bir virüs konak hücreye girdikten sonra genomunu konağın kromozomundaki özgül bölgeye bağlayacaktır. Bu aşamada virüs genomu konak içinde sessiz kalır ve profaj adını alır. Buradaki sessiz kalma protein sentezi yapmaması anlamına gelmektedir. Konak hücre her bölündüğünde virüs D N A'sı eşlenir ve bu şekilde sayısını arttırmış olacaktır. Profajlar bir süre sonra aktif hale geçerek tekrardan etkisini gösterebilir ve tekrardan hücreyi parçalayabilir. Eğer bölünmeler sonucu oluşan yavru hücrelerdeki profaj hücre içinde serbest kalırsa bu kez litik döngü ismini verdiğimiz döngü başlar ve bunun sonucunda ise gördüğümüz hücremiz parçalanacaktır. Virüs gelmiş, D N A'sını aktarmış, hücreye herhangi bir zarar vermemiş ve daha sonra virüs sayısı çok fazla artmış. Bunun sonucunda hücre parçalanmış ve virüsler serbest kalmıştır. Peki lizogenik durumdan litik aşamaya geçilmesinde hangi faktörler etkili olmaktadır? Bunlar radyasyon veya bazı kimyasal maddeler olabilmektedir. Örneğimize bakalım. Virüsler D N A ve R N A bulunduran zorunlu parazitlerdir. Genom olarak D N A'ya sahip bir virüsün hücreye girdiği fakat bu hücreyi parçalamadığı gözlemlenmiştir. Bu durumu aşağıdakilerden hangisi en iyi açıklar şeklinde bir örneğimiz var. Değerli arkadaşlar, az önce de anlattığımız gibi burada virüs D N A'sını girdiği konakçı hücrenin D N A'sı ile birleştirmekte ve ona zarar vermeden uzun süre yaşayabilmektedir. Cevap şıklarına baktığımız zaman bizim istediğimiz cevabın A şıkkında verildiği gözlenecektir. Virüse ait D N A hücrenin D N A'sı ile birleşerek onunla birlikte çoğalmaktadır. Diğer şıkları incelediğimiz zaman virüse ait genom hücrenin enzim sistemlerini kullanmamaktadır. Bu durum geçerli değil. Virüs hücre içinde çoğalmıştır. Bütün virüsler ancak hücre içinde çoğalabilmektedirler. Virüsün kuyruk bölgesinde bulunan enzimler hücre zarını parçalayamamıştır. Bu parçalama olayı sadece virüsün hücreye ilk girişi sırasında meydana gelmektedir. Virüs D N A'sı hücreden bağımsız olarak kendisini eşleyerek çok sayıda kopya oluşturmuştur. Yine bu da bizim istediğimiz cevap değil. Örneğimize baktığımız zaman örneğimizin iki bin on yılında Y G S sınavında çıktığını görüyoruz. Sorumuza bakalım. H I V, insanda AIDS hastalığına neden olan bir virüstür. Bu hastalığın tedavisinde güçlüklerle karşılaşılmasına bu virüsün mutasyon hızının yüksek olması, bağımsız yaşam döngüsünün olmaması, çoğalmak için bağışıklık hücrelerini kullanması özelliklerinden hangileri neden olabilir?
Baktığımız zaman değerli arkadaşlar, mutasyon hızının yüksek olması ve D N A yapısının değişmesi buna ait ilaçların üretilmesinde problemler ortaya çıkarmaktadır. Bağımsız yaşam döngüsünün olmaması bu bütün virüsler için geçerlidir. Çoğalmak için bağışıklık hücrelerini kullanması, H I V virüsü bağışıklık hücrelerini kullandığından bu virüsle mücadele arkadaşlar zorlaşmaktadır. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Bir diğer sorumuz bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Ö S S'de sorulan bir soru. Virüslerin yönetici moleküllerinin bir tane olması, yeterli enzim sistemlerinin bulunmaması, organellerin bulunmaması özelliklerinin hangileri onların canlılık olaylarını gerçekleştirebilmek için canlı hücre içinde bulunmalarını zorunlu kılar? Yönetici moleküllerinin bir tane olması bu olayla bağlantısı yok. Yeterli enzim sistemlerinin bulunmaması bundan dolayı bir konak içinde yaşamak zorundadırlar. Organellerinin bulunmaması birçok metabolik olayın yerine getirilmemesi demektir ve bu nedenle ikinci ve üçüncü verilerde verilen ifadeler doğrudur. Cevabımız E seçeneği olacaktır.